Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Sonuçlara geçmeden önce dünkü ankete bir bakalım. Ankette Kızıl Goncalar ve Kalpazan eşit. Hız kesmeden sonuçlara başlayacak olursak Kudüs Fatih reytingleri görüldüğü gibi dizi 4.17 total, 3.74 AB, ABC1'de ise 4.22 oran elde etmiş. Reytinglerinde önceki haftaya göre tüm gruplarda artış yaşarken Total ve ABC1'de 4 band üzerine arttığını görüyoruz. Tabii ki şu an için kendisine göre bence biraz düşük oranlar. Bakalım diğer hafta nasıl olacak. Kalpazan ise 4.69 total, 4.25 AB, ABC1'de ise 5.34 reytingle tüm gruplarda ikinci sırada yer alıyor. Reytinglerinde artışlar yaşamaya devam ettiğini görüyoruz ama çok da büyük artışlar görmedik. Yine de ABC1'de 5 puan üzerinde dizi açısından şu aşamada iyi oranlar. Kızıl Goncalar ise zirvede yer almaya devam ediyor. 6.12, 7.60 ve 8.40 oran görüyoruz. Önceki haftaya göre çok iyi oranlarda artışlar yaşamış. Tüm gruplarda da reytingini arttırmış. Bakalım diğer hafta nasıl oranlar göreceğiz dizide. Şu anlık eski seyircisini topladığını görüyoruz dizinin. Gelin reytingleri ise görüldüğü gibi dizi haftayı 2.56 ile açtı. Gerçekten çok iyi oranlar elde ettiğini söyleyebiliriz. Geçtiğimiz hafta 2 band oranlar görmüştük ama bu hafta açılış çok daha iyi. Bakalım nasıl devam edecek. Esaret ise haftayı 1.28 ile açtı. Geçtiğimiz hafta ondan da bir band üzerinde oranlar görmüştük. Açılış 1.28'de oldu. Önümüzdeki günlerde daha yüksek oranlar bekliyorum diziden. Kan Çiçekleri ise geçen haftakine yakın bir açılış yaptığını söyleyebiliriz. Geçen hafta 0.50'lerdeydi. Bu hafta ise 0.57 ile açmış haftayı. Genel olarak dizide bir kötü gidişat vardı son haftalarda ama onu toparlamıştı geçtiğimiz hafta. Bakalım bu haftayı nasıl devam ettirecek. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.